Mahmut Hocam kilitleri sağlam yapmışsın herhalde. <laughs> beş dakikadır açamıyorsun.
Hocam ben.
<laughs> Vallahi çok gözünü korkutmuşlar seni.
O hocam vallahi bunun içinden bir şey çaldıklarında önce şunu açmam lazımmış.
<laughs> Kilitler sağlam diyor yani.
<laughs> First I have to I have to open this one.
Yukarıda güvenlik kameraları var.
Because this is the, the, the this place
Ondan sonra aşağıda
Mm.
for for for, for the, the robbery, theft, uh, vandalism.
çifte çifte kilitler var. Ama ona rağmen geçen dönem şey oldu.
Mm.
<laughs> Çalındı.
Çalındı.
Yeah, see.
This is the structure.
Mm.
I I I, I bought this locks deliberately.
Mahmut Hocam bozuldu hocam, ne yapacağım? Bana para gönder, para gönder ondan sonra.
<laughs> Hocam parasız olmuyor Halil hocam.
Öyle sağlam yapmış ki kendi bile açamıyor hocam artık.
<laughs> Şifresini unutma hocam. Evet, diğerinde olduğu gibi burada da drenaj kanalındaki seviyeleri ölçerek drenaj kanalından tahliye edilen debilere ölçüyoruz. Sadece debileri ölçmüyoruz. Aynı zamanda numuneler alınıyor değil mi hocam? Buradan su numuneleri alınarak suyun içerisindeki nitrat miktarını belirliyoruz.
Could you please, please push it, push it, push.
Daha sonra bu nitrat miktarının ekonomik karşılığını hesaplayarak ve suyun niteliğine göre bu suyun tekrar sulamada kullanılabilir olup olmadığını irdelemek için projenin iş paketlerinden bir tanesi nitrat ve devamında da azot, fosfor gibi diğer elementleri ölçerek burada tarımsal olarak ne kadar suyun dışında kaybımız olduğunu ve bunu geri kazanmak için neler yapmamız gerektiği ile ilgili stratejileri geliştirmemiz gerekiyor.
So, again, open it. Okay.
Bu da projemizin amaçlarından bir tanesi. Pek çok amaç var. Bir tanesi bu. Evet, orada işte alınan numunelerin saklandığı bölüm var. Her on beş günde bir yaklaşık gelinerek numuneler buradan alınıyor. Laboratuvar ortamında projenin diğer araştırmacılar tarafından analizleri yapılarak kaydedilip daha sonra su kullanımıyla ve zamanla değişimini ortaya koyuyoruz.
Difficult for me.
One, then another.
Vay! <laughs> Ne oldu, açamadın mı daha?
Hocam vallahi alete ulaşmak için bayağı bir...
Hocam kaçıncı kilit bu ya?
He?
Kaçıncı kilit bu? Me- Merke- Merkez Bankası'nın kilitleri bile bundan kolay çözülür.
Hırsız olsa vazgeçer giderdi hocam.
Aa hocam ama. This is...
So they block up.
Dur şöyle yakından bir alayım bunu görüntü.
Burada da doksan altı santim hocam.
doksan altı mı hocam?
doksan altı. Samet'im şuradan şeyi ölçebilir misin bir dakika?
Bir dakika hocam, şöyle yakından bir alayım. Burası serinmiş ya, ne güzel serin. Köprü altında.
Yeah, also ninety-six.
Ya.
ninety-six, the same.
doksan altı.
Here.
Yeah, eh, yes please.
Now it is in the sleep. See, in order to wake up, just press the the the, the what is the uh, enter.
Evet.
Hocam altı yüz doksan üç mikromol santim. This is E C meter.
Evet, iyisi
Now we are measuring the, the electrical conductivity of, of the drainage water.
Elektrik elektrik iletkenlik ölçülüyor orada. Diğer tarafta seviyeyi ölçüyoruz.
Şöyle cebime atayım hocam da bu açılık olmasın.
Oradan numuneyi alıyoruz. Böylece sahada her dakika bunları gelip toplama şeyimiz olmadığı için bu sistemi kurarak bundan verileri elde etmiş oluyoruz.
Let me take out this one and see if something is wrong or not. You see, if I, I if I do, you, you see, it is out of the water now. The, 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 the figure changed.